Esad Coşan, İskender Paşa Dergahı Postnişini. Asıl adı Mahmud Esad'dır. Halil Necati Müstear ismini kullanmıştır. 1938 yılında Çanakkale'nin Ayvacık ilçesi Ahmetçe köyünde doğdu. Babası Halil Necati Efendi, annesi Şadiye Hanım'dır. Anne ve baba tarafından dedeleri Buhara'dan Çanakkale'ye göç etmişlerdir. Genç yaşta vefat eden annesi zikir ehli bir hanımdı. Babası Necati Efendi, Serezli Hasip Efendi, Kazanlı Abdülaziz Efendi, Mehmet Zahid Kotku Efendi gibi alim ve fazıl şeyh efendilerin sohbetinde ve hizmetinde bulunmuş hal ehli bir kimsedir. Babasının yakınlığı sebebiyle küçük yaşından itibaren Mehmet Zahid Kotku Efendi'nin yakın ilgisine kavuştu. Esad Coşan küçük yaşta iken ailesi İstanbul'a taşındı. 1950'de İstanbul Vezneciler İlkokulu'nu, 1956'da Vefa Lisesi'ni bitirerek aynı yıl İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesi Arap-Fars Filolojisi bölümüne girdi. Arap Dili ve Edebiyatı, Fars Dili ve Edebiyatı, Ortaçağ Tarihi ile Türk İslam sertifikalarını alarak 1960 yılında Edebiyat Fakültesinden mezun oldu. Aynı yıl Ankara Üniversitesi İlahiyat Fakültesi'nde açılan asistanlık imtihanını kazanarak Klasik Dini Türkçe Metinler Kürsüsü'ne asistan olarak girdi. Fakülte Yayın Komisyonu'nda 2 yıl sekreterlikte bulundu. 1965 yılında 15. yüzyıl şairlerinden olan Hatipoğlu Muhammed ve eserleri konusunda doktora tezi vererek Eski Türk Edebiyatı Doktoru unvanını aldı. 1967-68 yılları arasında Ankara Yükseliş Mühendislik ve Mimarlık Özel Yüksekokulu'nda Türkçe ve Hümaniter Bilgiler dersini tedris etti. 1973 yılında ise Hacı Bektaşi Veli Makalat adlı doçentlik teziyle doçentlik unvanını aldı ve Ankara Üniversitesi İlahiyat Fakültesi Türk İslam Edebiyatı kürsüsüne öğretim üyesi olarak tayin edildi.
1977-1980 yıllarında Sakarya Devlet Mimarlık ve Mühendislik Akademisi'nde Türk Dili ve Edebiyatı dersleri verdi. 1982 yılında profesörlüğe yükseldi. Sosyal ve kültürel faaliyetlere daha fazla zaman ayırabilmek düşüncesiyle hocası Zahid Kotku'nun isteğiyle 1987 yılında emekliliğini isteyerek üniversiteden ayrıldı. Aynı zamanda kayınpederi olan Mehmet Zahid Kotku Efendi'nin bizzat elinden tutarak kürsüye oturtması ile İskenderpaşa Camii'nde dergahın eğitim kitabı olan Gümüşhanevi'nin Ramüzül Ehadis adlı hadis kitabından hadis dersleri vermeye başladı. 1977. Yine onun arzusu üzerine 13 Kasım 1980 günü vefatından sonra cemaatin eğitimiyle ve her türlü meselesiyle ilgilenme, tebliğ ve irşad görevini üstlendi. Onun döneminde hadis derslerine ilgi daha da arttı. Cemaat yer bulamadığı için camiye ilaveler yapıldı. Ders dinlenilecek yerler 5-6 kat genişletildi. Ayrıca Ankara, İzmir, Bursa, Sapanca, İzmit ve Eskişehir'de mütat hadis dersleri başlatıldı. Yurt içi ve dışında basın, yayın, eğitim, kültür, sanat, sağlık, sesli ve görüntülü yayıncılık gibi hayatın her sahasını kavrayan çok yönlü vakıf, dernek ve şirketin kuruculuğunu yaparak hizmet sahasını genişletti. Mehmet Zahid Kotku Efendi'nin emri üzerine kurduğu Hak Yolu Vakfı'nın çalışmalarıyla bizzat ilgilendi. Muhtelif yerlerde şubeler açtırdı. Eğitim ve yardımlaşma faaliyetini yaygınlaştırmak için çalışmalar yaptı. Sanat ve kültürle ilgili çalışmalar yapmak üzere İlim, Kültür ve Sanat Vakfı'nı, Sağlık Hizmetleri için Sağlık Vakfı'nı kurdurdu. Hanımların eğitimi ile ilgili olarak hanım derneklerinin çevre ile ilgili çalışmalar yapmak üzere İlim, Ahlak, Kültür ve Çevre Derneklerinin kurulmasını ve yaygınlaştırılmasını teşvik etti. Bu çalışmalarla toplumun güzel amaçlar için bir araya gelmesini, organize olmasını sağlamaya çalıştı. Vakıflara ait harabe haline gelmiş bir takım ecdat yadigarı eserlerin tamir ve yenilenmesiyle ilgilendi, onların gayesine uygun olarak tekrar faaliyete geçmesini temin etti.
Ahmet Kamil Tekkesi, Selami Mustafa Efendi Tekkesi, Şeyh Murat Efendi Dergahı, Kanuni zamanında yapılan ve şimdi Şadiye Hatun Teşhis Kliniği'nin hizmet verdiği külliye gibi. Esad Coşan, eğitimin yaygınlaştırılması için basın ve yayın çalışmalarıyla ilgilendi. 1983 Eylül'ünde İslam Dergisi'ni, 1985 Nisan'ında Kadın ve Aile ile İlim ve Sanat Dergisi yayınlamaya başladı. Daha sonra Gül Çocuk Dergisi çıkartıldı. Sağlık ve bilimle ilgili konularda ise Panzehir Dergisi yayınlandı. Kitap yayıncılığı için Seha Neşriyatı kurdurdu. Çeşitli dini, edebi, tarihi, kültürel eserler neşredildi. Sesli ve görüntülü yayıncılık alanında hizmet etmek, milli ve manevi değerlerimize uygun yayınlar yapmak üzere Ak Radyo, Akra adı altında bir müessesenin kurulmasına öncülük etti. 1992. Kaliteli bir eğitimi temin etmek amacıyla özel eğitim kurumlarının kurulmasını teşvik etti. Sohbetlerine yurt içinde, yurt dışında büyük ilgi gösterilmesi ve çeşitli yerlere davet edilmesi onun çok seyahat etmesine neden oldu. Avrupa'da, Kuzey Amerika'da, Afrika'da, Orta Asya ve Avustralya'da pek çok ziyaretler, vaazlar, sohbetler yaptı. Eğitim programlarına katıldı. Her yıl hac ve umre dolayısıyla değişik ülkelerden gelen Müslümanlarla görüştü. Diyalog kurdu. Hakkı ve hayrı, iyi ve güzeli tebliğ etme yönünde şumullü ve verimli çalışma yapmaktan bir an bile geri kalmadı. Çevresini de daima bu tür çalışmalara teşvik etti. 4 Şubat 2001 Pazar günü bir cami açılışı yapmak için Griffith şehrine giderlerken Avustralya yerel saatiyle 12'de, Türkiye saatiyle 04'te Dubbo kasabası yakınlarında geçirdikleri bir trafik kazası sonucu yanında bulunan damadı Profesör Doktor Ali Yücel Uyarel'le birlikte ahirete irtihal eyledi. Cenazesi Sydney'de Auburn Gelibolu Camii'nde kılınan cenaze namazından sonra Türkiye'ye getirildi. 8 Şubat Perşembe. 9 Şubat Cuma günü Fatih Camii'nde kılınan cenaze namazından sonra Eyüp Mezarlığı'nda toprağa verildi. Sohbet ve vaazlarında buyurdu ki: Dünya çok kısa, ahiret sonsuz olunca sonsuzun yanında asırlar bile kısa kalır. Çok kısa, küçük hayırcıklar az bir şey. Asıl hayır ahiret hayrı.
Ömürler rüzgar gibi geçiveriyor. Bir göz yumup açıncaya kadar geçiveriyor. Evet, 60 yıl, 70 yıl, 80 yıl yaşıyoruz. Bir kısmı çocukluk, bir kısmı ihtiyarlık, bir kısmı gece uykusu, bir kısmı da gündüz koşuşturma, telaş. O günlerin içinde de bir kısmı sevinçli, bir kısmı üzüntülü, heyecanlı, dertli, gamlı, kederli, ağlamalı, sızlamalı. Ne olacak kıymeti yok. Yani dünyada insan bazı hayırlara erse de ahirette hayra ermese mahvoldu demektir. Hristiyanlar, Yahudiler böyle olacak, Firavunlar, Nemrutlar, kafirler, müşrikler, münafıklar, zalimler, fasıklar böyle olacak. Dünyada biraz telezzüz etmeleri, biraz tenaum eylemeleri, nimetlere dalmaları, zevkleri tatmaları mühim değil, önemli değil. Asıl önemli olan ahiretin hayrı, ahiretin rahatı, ahiretin saadeti. Dünyadaki küçük menfaatler, faydalar, zevkler hiç mesabesindedir. Mümin ona aldanmaz, takılmaz, kapılmaz, şaşırmaz. Onlara kapılıp da ahiretini mahvetmez, berbat eylemez. Ahiretini kazanmaya çalışır. Allah ibadetleri yapanları sever. Çok çok mükafatlar verir. Namaz kılan, oruç tutan, zekat veren, hacca giden, sadaka veren, hayır yapan kimsenin azına çok mükafatlar vererek çok memnun ediyor. Çok taltif ediyor. Çok büyük mükafatlar bahşediyor. Allah'ın iyi kulları en çok sıkıntıları çekerler. En çok musibetlere uğrarlar. Ağrılar, sızılar, hastalıklar, dertler, üzüntüler onlara sabrederler. Allah'tan geldiğini bilirler. Kaderin cilvesi olduğunu bilirler. Dünya hayatının imtihan yeri olduğunu bilirler. Sabredip büyük mükafatları alırlar. Hadis-i şeriflerden biliyoruz ki, musibetlerin, belaların, sıkıntıların, üzücü olayların, dertlerin en ağırları en yüksek şahıslara gelir. Önce peygamberlere gelir. En çoğu peygamberlere gelir. Ondan sonra derecesi çok yüksek kullara gelir. Ondan sonra daha aşağıda, daha aşağıda böyle derecesine göre. Sonra da azılı, zalim, fasık, facir, korkunç, sevimsiz kullarına da bir baş ağrısı bile vermez Allah.
Eserlerinden bazıları: Matbaacı İbrahim-i Müteferrika ve Risale-i İslamiye, Hacı Bektaş-ı Veli, Makalat, Başarının Prensipleri, Türk Dili ve Kültürü, İslam'da Nefis Terbiyesi ve Tasavvufa Giriş, Avustralya Sohbetleri, İslam, Sevgi ve Tasavvuf, Haccın Faziletleri ve İncelikleri, Yunus Emre ve Tasavvuf, Ailenin Ahlak Kılavuzu. Hakim Çelebi. Asıl ismi Mehmet bin Seyyid Ahmet'tir. İznik'te doğdu. Çivicizade'den ilim öğrendi. Emir Ahmet Buhari Hazretlerinin dergahında Mahmud ve Lami Çelebilerin derslerinde bulunup tasavvufta ilerledi. Ayrıca Şeyh Muhyiddin Muhammed İskilibi'den de Bayrami yolunu, Hakim İsa Çelebi'den tıp ilmini öğrendi ve Hakim Çelebi ismiyle meşhur oldu. Emir Ahmet Buhari'nin vefatından sonra bir müddet tekke kurmadan irşada devam etmiş, sonraları müridi olan Rüstem Paşa'nın ısrarıyla Koska semtinde adına kurulan Hakim Çelebi tekkesinde vefat edinceye kadar irşada devam etmiştir. Bir ara Bursa'ya yerleşip kendi adını taşıyan tekkede halka İslamiyet'in emir ve yasaklarını anlattı. 1566'da Hicri 974 İstanbul'da vefat etti. Kabri Ebu'l-Vefa Türbesi'nin girişinde sağdadır. Kendisinden sonra yerine Nakşibendzade diye bilinen Mustafa Çelebi geçmiştir. Rızai Baba Efendi, Niğdeli Şeyh Mahmud Efendi, Kavaklızade Şeyh Mehmed Efendi ve Kastamonulu Şaban Efendi talebelerinden bazılarıdır.